Birazdan arsayı kazmaya başlayacak. 6 aydır bir kazım iznini zor aldık. Didim Belediyesi. Onlara da teşekkür ediyorum. 6 ayda zor verdiler. Paletimiz iniyor. Az biraz kaya çıktı. Kayaları temizliyoruz. Bayağı aldık.
Hazır beton yazıldı. Evet.
Kamyonların biri gidiyor, biri geliyor. Binamızın şekli. Takipteyim ya ben, 12 metre şu an görmüyorum.
Bir daha söylediğini bir daha söyle bir bana bir.
Ha, çok mu zarar kötü? Yok değil. Ama
Kalıba çakmaya başladık.
büyük bir arsa olsaydı böyle uğraşıp
Demirci arkadaşlar demirleri bağlamaya başladılar. Kiriş demirlerine başladık. Kiriş demirleri atılıyor. Yakında kolonlar çıkacak. Bugün su basmada demir işi biter herhalde. Betonu atıyoruz. Biraz önce kamyonu çökerttik ama kurtardık Allah'a şükür. Betona vibratör atıyoruz ki boşluk kalmasın. Kiriş betonlarımızı attık. Bugün inşaata biraz geç kaldık ama gördüğünüz gibi perdeler yükselmiş. Bu sadece dolgu. Bir de bunun üstüne yapacağız evi. Bu kadar betonu gömüyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz perdenin yüksekliğini. Bunun üstüne olacak ev. Bu da bizim garip arkadaşımız. <laughs> Hay yavrum. 4 metre.
Bir tane de yanlara böyle.
Perde demirlerimiz, her şeyimiz atıldı. Bunlar bizim perdelerimiz.
Az açsın betonu, çok şey değil. Perde dökeceğiz, ayarlasın.
Perdeleri döküyoruz bugün. Sonra blokaj yapacağız, betonunu atacağız. Bugün burası da foseptik ve binamızın dışarıdan dev görünüşü. Gerçekten çok büyük oldu ama zahmetlere değecek. Kolonlar söküldü. Üst tablayı çakıyoruz. Vay yavrum vay. Villamız çıkıyor ortaya. Subaşı kardeşler. <laughs> Villa çıkıyor ortaya. Allah'ın izniyle bugün son tabla betonumuzu atıyoruz. Tuğlaya geçeceğiz. İç bölmeleri öreceğiz bugün, yarın. Betonumuz, bu son betonumuz. Evin son betonu. Manito tuğlaları getiriyor. Yarın tuğla örmeye başlayacağız. Camlar 140'a 140 oldu. Burası tuvalet olacak. İki tane. Gördüğünüz gibi. Burada iki tane banyo olacak. Burada iki oda sığacak buraya. Koridor. Karşıdaki de salon. Salonumuz olacak karşısı. Duvarların çoğu bugün biter.
Öyle vurursa zaten kendi
Kenar dolgumuz bitmek üzere.